Yani bir insanın e, beyni uyuştu mu, dikkati kapandı mı, e, kendi eliyle cellatın e, kütüğüne kafasını koyabiliyor. Yani Darwinizmi savunmak ne demek? Türk milletini yok etmek için Avrupa'ya bir ideoloji desteği sağlamış oluyorsunuz. Yani mahkemeye kanun sunuyorsun. Yani beni as diye kanun sunuyor. Yani ben diyor asılmak istiyorum. Gerekçesi de budur. Kanunda size tek, kanun teklifi veriyorum diyor. Darwinizmi desteklemek budur. Türk milletini yok etmeye adamlar azmetmişler. Darwin'in bizzat kendi talebi bu, düşüncesi ve diğerleri de destekliyor bunu. Diğer Darwinistler de bunu çok makul görüyorlar. O yüzden yani aklı başında bir insanın yapacağı bir şey değil. Ee, bakın demin de gösterdim. Orada protein var. Protein tozu var. Bir tane proteinin olması zaten teknik olarak mümkün değil. Ben demin kapağın içine doldurdum. Yani milyonlarca protein molekülünü bir araya getirdim. Yani bunun tesadüfen meydana gelmesi zaten yani hiç imkansız. Yani katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon çarpı katrilyon, ömür boyu söylesem yine yetmez. Yine imkansız. Bu, bunu, buna rağmen biz diyoruz ki sana getirelim protein tozunu koyalım. Başında bekle. İstediğin kadar bekle, hiçbir şey olmaz. Duvar nasıl duruyorsa o da durur. Yani canlılık apayrı bir şeydir ve Allah Allah'ın özel müdahalesi gerekir. Allah'ın yaratması gerekir. Bir şey durduk yere canlanmaz. Yani protein durduk yere canlanmaz. Niye canlansın? E zaten diyoruz adamlara, kardeşim diyoruz, sana hazır protein de veriyoruz. Yani toz, kilo hesabına verelim.
Hazırlamış. Evet, buyurun. Evet.
Kilosu hesabına verelim.
Doğru.
Yani on kilo verelim. on bin tane de profesör getir. on bin alet edevat da getir. Hücre de yap demiyor. Sırf hücrenin zarını yap. Yani hücrenin zarını yap. Ben ona da razıyım. Bunu da yapamıyorlar.
Evet.
Yani hiçbir şey yapamazlar. Yani yapılsa bile hücrenin mesela bir farz edelim çok küçük bir parçası yapılsa bile on bin profesör bir araya geliyor. Protein hepsi hazırlıyor ve muazzam bir kafa kullanılarak yapılıyor. Ama bakın buna rağmen yine yapılamıyor diyorum.
Buna rağmen yapılamıyor.
Ama farz edelim yapılsa bile muazzam bir zeka, muazzam bir akıl, emek ve muazzam bir teknoloji kullanılıyor. E tesadüfen bunu tesadüfen nasıl yapsın peki bütün bu canlılığı, kainatı, insanları, hayatı, portakallar, limonları tesadüf nasıl yapsın? Bakın tesadüf diyor bunlar, tesadüf. Yani ne yaptı dediğinde tesadüf yaptı diyorlar. Yani bundan daha çılgınca, bundan daha akılsızca bir izah olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Evet.
Ya tesadüf insaf yani artık. Tesadüf neyi yapar ya? Yani geçenlerde dedim yani bir kova biz plastik harf alalım. Caddeye sepelim. Mesela e, Yeni Şafak gazetesinin bütün yazısı olduğu gibi oluşacak. At, bir ko, iki kova e, Harf sepiyoruz.
Tabii oradaki bulunan harfler.
Bütün yazı oluşuyor. Gazete otomatik oluşuyor. Ben dedim ki ne var bu olur falan desem. Şimdi yani zır deli de demez şuna yani artık yani. Yani belli ki imkansız, tesadüf ne yapar? Yapar diyor adam. Yani ben ne diyeyim ben bu adamlara yani. <laughs>
Bu kadar evet beyni uyuşmuş, şartlanmış demek yani buna.
Ya tesadüf insaf yani. yani. Tesadüf yani adı üstünde tesadüf yani. Tesadüf attım mı karma kişi, tarma kişen olur yani. E, fakat insanlar bunu kafasına toparlayamıyorlar. E, fakat bir parça örnek verildiğinde, bir parça delil verildiğinde, mesela çok, çok sıradan bir örnektir bu ama bu bile yeter. E, her konuda detay vermek gerekiyor ki toparlansınlar. Yoksa ben bakıyorum mesela o gün e, Show T V'nin bir toplantısı vardı. Celal Hoca'yı da çağırmışlar. Adeta herkes dondu kaldı böyle. Adam anlatıyor, coştu falan böyle gayet şey yapıyor. Ee, çıktı dinozorları ara fosil diye anlatıyor. Ya kardeşim on dokuz metre, yirmi metre boyu var. yirmi beş otuz metre eni var. Hayvan. Yani akıl almaz derecede mükemmel hayvan. Kemik yapısı, kas yapısı, hormonları, kromozomları, katrilyon hesabıyla içinde kromozom var. Ve bütün vücut özellikleri tek tek kodlanmış. Kromozomları ince ince çalışıyor hayvanın. Nerenin ara fosili bu? <laughs> Yani dağ gibi hayvan ara fosil olur mu? Mükemmel bir hayvan. Ara fosil dediğin kargacık, burgacık, karma karışık bir şey olması lazım.
Evet.
Şu ana kadar öyle bir şey rastlanmadı. Hiç bulunmadı. Ve Darwin de diyor ki o çok mevzur miktarda bulunması gerekir. Yani milyon, milyon milyar hesabıyla bulunması lazım. Tek bir tane bulunmamış. Mesela bak her şeyde bir tane örnek gösterdim.
Evet, burada fosiller de var hocam.
Evet.
Onlara da.
Mesela beş milyon yıllık deniz atı fosili. Şimdi hayvan orijinali üstte, bu da fosili. E kardeşim şimdi bu Celal hocamın demesine göre bu şimdi normal ata dönüşmesi lazım. Deniz atından klasik ata dönüp üstüne binip milletin gezmesi gerekiyordu yani.
Evet, onun dediğine o çıkıyor. Doğru diyorsunuz.
Değil mi?
Evet.
Burada, buradan yani bu, bu kafa oraya gidiyor.
Aynen, aynen öyle. Kesinlikle.
Çünkü hurmadan insan olduğu dediklerine göre solucandan insan oldu diyorlar. <laughs> Yahut
Zaten e, demin bahsetmişti o profesörlerden. İşte bunlar zaten.
evet.
Demek ki izleyicilerimiz. Evet.
Evet. Mesela yengeç yirmi üç beş milyon yıl arası tıpkısının aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Hayvan taşlaşmış kalmış bak. E şimdi o dozere dönmesi olacaktı yani hocamızın dediğine göre. Grayler gibi falan bir şey olması <laughs> gerekirdi.
<laughs> Öyle çıkıyor.
Bir de çok akıllı falan bir şey olması.
Evet.
E milim santim değişmemiş. Her şeyi aynı hayvanın. Gözlerine varıncaya kadar bak buradan böyle görünüyor keratanın gözleri. <laughs> Maşallah.
Aynen, evet. Kesinlikle.
Maşallah.